Evet, iyi akşamlar.
Evet Taner Bey, iyi akşamlar, merhaba.
Evet, iki tane satıcı, dünya bayağı enteresan, iki tane satıcı aynı ortamda olması.
Bakalım güzel şeyler çıkacak umarım.
Evet, ben nasılsın, iyisin? İyi bayramlar bu sırada.
Teşekkür ederim. Evet, aynı şekilde iyiyim. Çok sağ olun. Size de iyi bayramlar. Siz de iyisiniz umarım.
İyiyiz, iyiyiz vallahi. İşte maraton bugün sabah gençlerle birlikte girişimcilik üzerine konuştuk.
Evet.
Akşam seninle beraberiz. Bu arada Ziya Kızıltan da katıldı toplantımıza. Onlar çok başarılı.
Çok selamlar.
Evet, aynı şekilde birçok kişi var. Şimdi ben şöyle yapacağım.
Evet.
Bir seni tanıtacağım. Ondan sonra senin bu videondan almış olduğum SATIŞ 4.0 sistemini anlatacağım.
Tabii ki.
Oradan da mikrofonu sana vereceğim. Şimdi benim en çok merak ettiğim şey, bir kere seni çok kısa bir tanıtayım ben.
Lütfen. Teşekkür ederim.
Esasında gerçekten gurur verici seviyede çok şey yapmışsın. Şimdi ben 4 kitap yazdım. 8 tane toplam kitaba imza attım. Sen 20 kitap yazmışsın. Yani 18 hatta 19.
<laughs>
Nasıl oluyor bu yani bu tempoda? Yani kitap yazmak zor bir iş yani. Bu 18 tane kitap nasıl oluyor?
Evet, evet, evet.
18 kitap.
O kulvara girince yazmamak rahatsızlık veriyor. Yazınca rahatlıyorsun. Durmadan yazıyorsun.
Ha.
<laughs>
Ben şeyi merak ettim bir de bu. Sen tabii ODTÜ'den mezun olmuşsun. İnsan kaynakları konusunda hem yurt içinde hem yurt dışında şirketler çalışmışsın.
Evet, evet.
30 bin kişiye eğitim vermişsin. 100 bin kişiye satış kitaplarının 100 bin kişiye ulaşmış. Bu hayatı üfleyen adam ne demek? Onu anlatır mısın? Hayatı üfleyen adam.
<laughs> Hayatı üfleyen adam henüz daha çok yeni.
Yani
2 yıl öncesinde ortaya çıkan bir kavram.
evet.
Ben okullarda da konuşmalar yapıyorum. Yani lisede okuyan, üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere yönelik, öğretmenlere ve velilere yönelik de kişisel gelişim ağırlıklı konuşmalar yapıyorum bir ODTÜ mezunu olarak.
Evet. Evet. Evet.
Bir konuşmamda, okullara yönelik yaptığım bir konuşmada, konuşma sonrası bir öğrenci geldi. Bundan bir 2,5-3 yıl önceydi sanırım. Konuşurken, değerlendirme yaparken, hocam bana hayat üflediniz dedi.
<laughs> Anladım.
O an o cümle yazıldı kafama ama çok böyle önemsemediğim bir cümle olarak kaldı. İlerleyen aşamalarda o cümle çok böyle altını üstünü doldurunca güzel bir şey çıktı ortaya ve hayatı üfleyen adam olarak da ben kendimi konumlandırayım istedim.
Evet. Çok güzel.
Bunun da bir hikayesi bu şekilde. İçeriğini de doldurabiliriz tabii, ayrı bir konu ama böyle çıktı.
İyi, çok hoş, çok hoş.
Şimdi Hayatı Üfleyen Adam kitabımız da çıkacak.
Evet.
Bir iki haftaya kadar, evet 2 haftaya kadar Hayatı Üfleyen Adam kitabımız çıkıyor.
Öyle mi? Ha.
Çok güzel.
Bu önemli bir kavram.
Şimdi benim bir tane daha soru soracağım. Biliyorsun ben böyle her soruyu daha önce çalışıyoruz seninle ama böyle biliyorsun zor yerden sormayı seviyorum ben.
Lütfen. Her zaman, her zaman.
Şimdi bir sürü başarı üzerine inanılmaz kitaplarım var. Başarının üniversite sınavı için başarı, başarının anahtarı, satış için yine başarı.
Evet.
Fakat şu şeyi anlamadım. İki konuyu anlamadım. Bir tanesi büyük aşıkların sırları.
<laughs> Aşkların sırları.
<laughs> Aşık değil mi? Aşık.
Aşk. Büyük aşkların sırları.
Aşk, pardon, büyük aşkların sırları. Evet. Neymiş o merak ettim ben büyük aşkların sırları.
Evet, evet. Büyük aşkların sırları eşimi merkeze alarak eşim için yazdığım, yaklaşık 10 yılımı verdiğim, böyle özene özene cidden aşk konusunda okunduğu zaman zihni açan, gönlü açan, neler yazabilirim diye sorguladığım bir kitap oldu ve içinde 142 tane çok özel aşkı anlatan paragraflar var.
Evet.
O paragrafların her biri teker teker okunup üzerinde düşünülmesi gereken anlatılar.
Öyle mi? Ha. Mesela var mı bir tane şöyle örnek mesela şimdi ben hani bir sürü burada insan var. Biliyorsun bu korona sonrası bir sürü insan boşanıyor, ayrılıyor falan falan. Yani şöyle bana öyle hap var mı böyle aşkla ilgili? Yani kadınları kendimize <laughs> aşık etmek için var mı böyle bir sır, böyle formül?
<laughs> Vallahi konumuz satış ama isterseniz böyle gidelim.
Yok yok. Ben şimdi ısınma turları, şimdi bu buz kırıcı bunlar yani değerli zamanımızı harcamayacağım.
<laughs>
Merak ettim yani aşkla ilgili. Ben de esasında çok ilişki koçluğu yapıyorum ben esasında. Yani ben
Biliyorum. İsterseniz bu konuda ayrı bir program yapalım.
<laughs> hala aynı kadın evlisi değil mi?
Zevkle.
Aynı kadın evlisin. Aynı kadın evlisi şu anda. Yani kaç sene?
Tabii benim eşim şöyle ifade edeyim, 21 yıldır evliyiz ama 37 yıldır tanışıklığımız vardır.
İyi. Ben de aşağı 36 35 yıllık evliyim ben de eşimle. Ondan sonra ben de yani fena değilim esasında. Yani zor bir insanım ama karım 35 senedir hala kendimi satıyorum yani. <laughs> Bir de bu şey var.
<laughs> Çok güzel.
Babamın anlattıkları, pardon, annemin yok, babamın anlattıkları, kızımın anladıkları.
Ha, kızımın anladıkları.
O nedir peki? O nedir?
O da çok özel bir proje. Çok değerli üstadım Acar Baltaş hocamın da sunuş yazısı yazdığı güzel bir proje.
Ha, evet.
Üzerinde çok emek verdiğimiz.
Evet.
Canım kızım, bir numaralı kızım Cansın adı. Şu an üniversitede okuyor, Eczacılık Fakültesinde.
Ha, evet.
Lisede okurken tabii kızım yurt dışında ilkokulu okudu ve bitirdi. Yurt dışından Türkiye'ye dönünce hani bazı uyum sorunları vesaire de yaşadık.
Evet.
Evet.
Lisede okurken onu üniversite sınavına odaklandırmak için, hedefine odaklı kalmasını sağlamak için ve bildiklerimi aktarabilmek için ne yapabilirim diye düşündüm ve onunla konuşarak 21 tane mektup yazdım kızıma.
Hmm.
Her 10-15 günde bir olmak üzere.
Ercan da gelmiş. Ercan merhaba. Ercan da burada.
Evet, merhabalar, merhaba.
Ercan bugün JCI Derneği'ne güzel bir sunum yaptı. Yakalayamadı ama.
Evet, oradaydım ben de, bilgi verdim, paylaştım.
Öyle mi?
İyi oldu, hoş geldi.
Tamam. İyi. JCI'de yapılan her yatırımı destekliyorum.
20,
Her türlü destekliyorum JCI'yi.
evet, 21 mektup yazdım. Kızım da 21 mektup yazdı. Mektuplardan anladıklarını ifade etti. Yani bugünün koşullarında lisede okuyan bir kız çocuğuna bir anne baba duyarlılığıyla bir anne baba neyi aktarmak ister ve kızına ya da oğluna neyi aktararak öğrenmesini ister? O bilgileri sıkmadan, hikayeleştirerek anlatmaya çalıştım.
Çok hoş.
Ve onun şu an okullarda proje çalışmalarını yapıyorduk kriz öncesi. Kızımla birlikte sahneye çıkıyorduk.
Süper.
Hem kitabımızı imzalıyorduk hem de konuşmamızı yapıyorduk. Çok büyük etki bırakıyordu. O öyle bir kitap.
Muhteşem. Mesela benim
Dorlion yayınlarıyla çalışmıştık.
için aile hep bir numaradır. Yani bir numara değerdir. Bunu da tüm konuşmalarımda, kitaplarımda yazıyorum.
Peki size o zaman özel bir şey söyleyeyim.
Dünyada
Size imzalayarak gönderdiğim Satış 4.0'ın yanına biraz önce konuştuğumuz kitabı da ekledim.
harika. Oo, çok şık.
Geliyor.
Evet, çok güzel.
Yani babamın anlattıkları, kızımın anladıkları.
İyi, severim. Benim kızım yok, çok istedim olmadı ama inşallah torunum olacak.
Peki.
Evet. Şimdi ben bir senin videondan aldığım bu satış 4.0'ı çok kısa anlatayım ben. Oradan sonra sen bu özellikle bu satış 4.0 5 aşamalı süreci anlatırsın bizlere.
Tabii ki.
Şimdi şöyle, bu tamamen İlhan Hocam'ın sözleri.
Tabii ki.
Ürün 1.0 ürün merkezli, 2.0 tüketici merkezli, 3.0 insan merkezli. 4.0'ın açıklaması muhteşem. Diyor ki insandan insana, sosyal gruplardan gruplara, insandan makinaya, makinadan insana, insandan gruplara etkileşimi birleştiren dijital platformda yeni online satış yaklaşımına biz 4.0 diyoruz. Doğru mu hocam? Bu senin videondan aldım.
Çok doğru.
Şimdi devam ediyorum. Geleneksel satışta müşteri pasif konumdayken 4.0'da müşteriler markanın gerçek gönüllü elçileri, tanıtım veya marka elçileri. Başkalarını eyleme geçmeye teşvik eden satış temsilcileri. Bence muhteşem bu konuda. Ve son olaraktan da satış 4.0 işbirliği satış sürecinde önemli anahtardır ve 4.0'ın amacı müşterileri sadık savunuculara dönüştürmektir.
Teşekkürler.
Bu tamamen hepsi sizin sözleriniz bu.
Harika.
Şimdi ben size bu
Çok iyi yakalamışsınız.
İşimiz bu. Bizim uzman, benim işim bu. Şimdi satışta 5 aşama var. Farkındalık oluşturma, çekicilik yaratma, soru, eylem, savunma. Bu 5 süreci, yani bu satışta 4.0'ı çok basit dille bizi takip edenleri anlatır mısın? Oradan ben kendi sorularıma geleceğim. Çok güzel. Burada mesela birçok benim kafamda şey var. Türkiye'de çok önemli bir platform oluşturmaya çalışıyorum satış konusunda. Bununla ilgili bu korona sonrasında oluştu. O yüzden sizden merak ediyorum. Bu satış 4.0'ı çok basit bir şekilde bu süreçleri bize paylaşır mısınız lütfen?
Yani satış 4.0'ın şeyinden mi başlayalım? 5 aşamalı satış sürecinden.
Bu işte bu farkındalık, çekicilik yaratma, sorma, eylem, savunma.
Tamam.
Bu aşamaları bize anlatırsanız tabii çok zamanımız olmadığı için hızlı bir şekilde.
Tamam. Tabii. Şimdi bir kere her şeyden önce dinleyicilerimize bunu anlatırken çok iyi zihinlerde bağdaştırması için satış 4.0'dan önceki sürecin, yani özellikle satış 2.0 ve satış 3.0 sürecinin çok klasik bilinen beşli aşaması vardır. Hani birinci aşama satış sürecinde araştırma yap, ihtiyaçları belirle, sorunları belirle.
Evet. Çok doğru.
İkinci aşama olası seçenekleri ön plana çıkar, dikkate al, sunuş yap, sonra bir çözüm üret, varsa bir itiraz, itirazı cevapla ve satışı kapat gibi belli aşamaları vardır.
Doğru. Çok doğru.
Bu bizim offline dediğimiz fiziki ortamda satış 4.0'dan önceki satış 2.0 ve 3.0'ın ruhuna uygun satış, yüz yüze, face to face selling'in satış adımları. Şimdi satış 4.0'da da buna benzer adımlar var.
Evet.
Sanal ortama ilişkin olarak.
Evet.
Nedir o biraz önce söylediğiniz? Birinci aşama farkındalık oluşturma aşaması.
Evet.
Farkındalık, awareness dediğimiz olay. İkinci aşama çekicilik oluşturma aşaması. Üçüncü aşama sorma aşaması. Sonra işte eyleme geçme, yani satışa geçme aşamasıdır eyleme geçme aşaması.
Çok güzel. Evet.
Ve daha sonra da savunma aşaması var. Şimdi bu adımları kısaca açıklayacak olursak, farkındalık oluşturma aşaması bir firma üzerinden gidelim, daha iyi anlaşılır olsun.
Evet. Tamam. Ben daha çok burada sizden ricam B2B konuşalım. Biraz kurumsala girelim.
Tamam.
Ama ben hani ben sonra tabii ki örneklerle bu B2C'yi de bağlayacağım ama ilk başta özellikle kurumsal tarafta bundan nasıl faydalanabilirsiniz bu 4.0 sisteminden?
Hem kurumsal, yani hem B2B olarak bakalım olaya, hem B2C olarak.
Bir de satış kapatmayı soruyorlar. O satış kapatmaya gireriz sonra. Evet, tamam, ona sonra gireriz.
Tamam, B2C olarak da bakalım.
Tamam. Tamam.
Şimdi farkındalık oluşturma aşamasında bir kere bir firma gözüyle olaylara bakacak olur isek artık satışın iki ayağı var.
Birinci ayağı offline ayağı.
Tamam.
İkinci ayağı ise online ayağı.
Tamam.
Yani şu aşamadan sonra bir şirket sattığı ürüne bağlı kalmak kaydıyla, bulunduğu sektöre bağlı kalmak kaydıyla satışını offline ve online olarak hibritleştirecek, yani melezleştirecek.
Evet.
Satışının bir kısmı offline olacak, bir kısmı online olacak. Bu bize neyi getirir?
Tamam.
Satışın işin birinci aşaması, işte farkındalık oluşturma aşamasında sosyal kanallarda ne kadar bulunurluğunun olduğunu sana gösterir. Yani bir şirket olarak sen bir ürün satıyorsan online olarak artık satış 4.0'da geçerli olan sosyal kanallarda, Facebook'ta, Google'da, kendi internet adresin merkezli, Instagram'da, Twitter'da, diğer mecralarda var mısın? Nasıl varsın? Ne kadar varsın? Yani sosyal ortamda gezen netendaş müşteriler sosyal ortamda gezerken senin ürününe ve markana bağlanıyorlar mı? Farkındalık oluşturuyorlar mı? Bağlı kalabiliyorlar mı?
Yani senin markanı veya ürün hizmetini biliyorlar mı?
Orada
Biliyor, öğreniyorlar mı? Doğru.
biliyorlar mı? Yani bilinirlik olarak sosyal kanallarda ne kadar varsın?
Biliyorlar. Doğru.
Şimdi bu gözle baktığımızda Türkiye'deki birçok şirketin satışı bir sepet olarak düşünürsek ve bu sepetin içinde online ve offline'ı koyarsak online'da sıfır olduklarını, sadece bir sitelerinin olduğunu, web sitelerinin olduğunu, onun dışında online'da var olmak adına herhangi bir çaba göstermediklerini görürüz. O halde farkındalık online kanalda sıfır.
Doğru. Ben biraz oraya gireyim araya.
Farkındalık tabii ki.
Araya gireyim mesela. Bugün Türkiye'de satışa baktığımız zaman yani 80-90'lı yıllarda satıcıların eline bir broşür vardı.
Tabii ki.
O broşürü gidip müşterinin masasına koyarlardı. O broşürde çok para, bunu da 1000 tane bastırırlardı eskiden.
Evet.
O 1000 tane bitene kadar da yeni broşür yapmazdı firma patronları. Yani pahalı olduğu için o broşür yani hiç güncellenmeden 2 sene 3 sene satış elemanlarının elinde dolaşırdı.
Ya.
Şimdi bu çok güzel örnek verdiniz. Web sayfasını da buna benzetiyorum. Adam bir web sayfası yapıyor. Bunu da WordPress'le yapıyor.
İş bitiyor.
En ucuzunu yapıyor. WordPress yapıyor. Veya ne bileyim ben 1000 liraya bir tane stajyer çocuk buluyor üniversiteden. Ona yaptırıyor. Bir daha da dokunmuyor yani. O web sayfası var ama üzerindeki hiçbir şey güncel değil. <laughs>
Şimdi çok güzel, aslında çok iyi başladık. Yani bizi dinleyenlerin ve daha sonra dinleyecek olanların belki damarına dokunacağımız yerden başladık.
Aynen.
Çünkü danışmanlıklarımda ben bunu anlatmaya başladığım zaman sorarım. Derim ki madem artık bundan sonra satış terazinin iki kefesi online ve offline olacak. Peki offline'da ne yaptığınızı az çok biliyoruz.
Doğru.
Online'da ne yapıyoruz?
Aynen.
Hadi bakalım dediğimde ilk söyledikleri şey, hocam online'da çok iyiyiz. Nasıl iyisiniz? Bir tane web sitemiz var ya denir.
<laughs> Evet.
Yani <laughs>
Web sayfası. O web sayfası hiç değişmez yani. Hiç değişmez. Hep aynıdır.
evet, evet. Şimdi tekrar ben çerçeveliyorum. Satış 4.0'ın birinci basamağı o halde sanal ortamda netendaşlara, yani sanal ortamdaki müşterilere ve sanal ortamdaki müşterilerin oluşturduğu e-kabilelere ulaşmamı sağlayacak sanal ortamdaki kanalları kullanmamı gerektirir.
Süper.
Bu kanallarda varsam farkındalık yaratırım.
Çok doğru.
Çünkü hareket oradan başlıyor.
Doğru.
Satışın birinci basamağı.
Tamam.
İkinci basamağı ne demiştik? Çekicilik yaratma aşaması.
Çekici. Evet, evet, evet.
Çekicilik, evet. Yani istek, harika, istek.
İstek yani eski satışta istek yaratmak. İstek yaratmak.
Yani burada farkındalık, merak ve çekicilik çok önemli. Eğer farkındalık yaratacak sosyal kanallarda varsan çekicilik yaratmaya başlıyorsun.
Evet. Evet.
Çünkü o kanallarda gezen kişilerin durak noktalarında hızlı geçerken ya da dururkenki noktalarda bir şekilde ilişkilendiriliyorsun müşteriyle ve müşterinin ilgisini kazanıyorsun.
Çok doğru.
Çekicilik yaratıyorsun müşteride. Müşteride çekicilik yaratınca ne oluyor? Müşteri bağlanıyor, kalıyor, okuyor, araştırıyor, buraya atıyor.
Aynen.
Özellikle bu çekicilik kısmında ne önemli? İçerik önemli.
Harika.
İçerik, içerik.
Çok doğru.
Onun için önceki satış dönemlerinde hep diyoruz, müşteri kraldı. Yani satış 3.0'da cidden hep anlattık yıllardır. Kitaplarımızda, eğitimlerimizde, danışmanlıklarımızda, zirvelerde. Müşteri kraldı. Artık çok açık söyleyebiliriz. Müşteri artık kral değil. Artık içerik kral.
Aynen. Çok doğru.
Yani sen sosyal ortamda netendaş dediğimiz müşteriyi bağlayıcı nitelikte kalmasını sağlayıcı, çekiciliği arttırıcı içerikler belli aralıklarla ürettiğin zaman müşteriyle iletişime geçiyorsun.
Şimdi bir şey söyleyeyim ben size.
İçerik tabii ki.
Size değer katacak bir şey söyleyeyim. Şimdi Robert Cialdini diye bir adam var.
Tabii.
Yeryüzünde İkna'nın kitabını yazan adam.
Tabii tabii.
Diyor ki bana, diyor ki kitabında, dünyada diyor, şu anda diyor, iknada bir numaralı ikna aracı diyor.
Tabii tabii biliyorum. Hı.
Şimdi çoğu insan burada ne öğrenmeye çalışıyor benden? İşi nasıl kapatırız? Nasıl ikna ederiz? En çok gelen şey bu. Yani ikna etme şeyi. Adam diyor ki dünyada diyor bir numaralı ikna aracı diyor, dijital diyor, dijital. Yani Google. Çünkü sen diyor insanlar herhangi bir ürünü almadan önce insanların %97'si Google'a girip bu ürün hakkında araştırmaya alıyorlar diyor. Yani yeryüzünde %97 erişmiş hiçbir şey yok. Yani dese ki adam diyor ki dünya düz de diyor, 100 diyor, insanların %3'ünden fazla itiraz eder diyor. Yani %97 bir elimizde bir güç var. Yani bu gücü kullanmamız lazım. Sizin çok doğru. %97 insanların bir karar vermeden önce Google'a giriyorlar.
Çok güzel. Bu katkınız işte satış 4.0'ın 3. aşamasına getirir bizi. Ama henüz 3. aşamasına gelmeden ikinci aşamasında içerik üretmenin önemini ifade etmek istiyorum.
Evet. İçeriği biraz açalım. İçerik konusunu açabilir misiniz diye soru geldi yani. İçeriği biraz açar mısın?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İçerik ne demektir? Şirketler ne yapmalı bu konuda?
Yani bir firmanın ürettiği ürünle ilgili, ürününü sunduğu segmentasyonla ilgili, ürününü sunduğu müşterilerin ihtiyaçlarıyla ve yaşam dünyalarıyla ilgili, ürününün özellikleriyle ilgili, artılarıyla ilgili sürekli belli aralıklarla içerik üretmesidir.
Evet. Evet. Evet.
Bu içerik üretme günümüzde çok yoğunlukla influencerlarla yapılıyor. Yani artık profesyonel firmalar influencerlarla çalışıyor.
Influencerlar. Çok güzel.
Yani bu influencerlar şirketin tarihini bilir, geçmişini bilir, vizyonunu bilir, amacını bilir, işleyişini bilir, ürününü bilir, segmentasyonunu bilir ve belli aralıklarla içerik üreterek sosyal medyaya atar.
Çok güzel. Doğru.
Yani balık avlamak gibidir. Oltayı atar.
Evet, doğru. Yani esasında bir yerde bu çekiciliği arttırır.
Oltayı atar.
Çekiciliği arttırır.
Çok güzel. Burada söyleyeceğim şey şu Taner Bey. Satış 3.0'da konuşmak önemliydi.
Evet, doğru.
Anlatmak önemliydi.
Çok doğru.
Şimdi konuşturmak önemli.
Çok güzel.
Dikkat edin.
Yani müşterileri veya potansiyel müşteri kendi lehimize kullanıp onlara birer marka etkisi yapıyor.
Konuşturmak.
Yani bizim adımıza satış temsilcisi yapıyor.
Tamam, harikasınız. Yani evet, ben X ürününden memnunsam memnuniyetimi sosyal ortamda ait olduğum fan içerisinde, e-kabile içerisinde yazmalıyım.
Satış temsilcisi.
Geçenlerde şu ürünümü aldım, çok iyi ilgilendiler, ürün harika çıktı, çok memnunum, herkese tavsiye ederim. Nokta. Bitti.
Müthiş. Müthiş. Tabii, aynen. Bu bedava. Bu da bedava.
Evet. Ve bedava. Ve bedava. Bedava. Yani ne oldu? Satışın üçüncü basamağına geldik. Satışın üçüncü basamağı sorma aşamasıdır.
Evet.
Birinci basamağı farkındalık, ikinci basamağı çekicilik.
Doğru.
Artık farkındalık oluşturdum. Müşteri farkındalığın üzerine çekicilik oluşturmamla bana bağlandı.
Doğru.
Artık sormaya başladı. Sağdan soldan dahil olduğu e-kabile içerisindeki Ali'den, Fatma'dan, Ayşe'den, tanıdığı tanımadığı kişilerden sorup soruşturmaya başladı. Ve sorma aşaması önemlidir. Çünkü burada offline ve online kanalları devreye girer.
Evet.
Sorma aşamasında müşteri, yani netendaş müşteri dediğimiz internet vatandaşı, sanal ortamın vatandaşı, sorma aşamasında ya çok yoğun araştırır sanal ortamda, fiziki ortamda gider dokunur ürüne, ya da fiziki ortamda önce gider dokunur offline'da, sanal ortamda gelir araştırır.
Evet. Doğru. Çok doğru.
İşte birçok şirketin en büyük kaybı yaşadığı yer, danışmanlıklarımda bunu öne çıkartıyorum, burasıdır. Çünkü siz offline'da %100 çok iyiyseniz ama online'da iyi değilseniz online'da satışı başlatamıyorsunuz demektir. Offline'da başlayan satışı da online'da bitiremiyorsunuz demektir.
Doğru. Doğru. Çok doğru.
Yani müşteri kopuyor.
Evet, doğru.
Satışın zinciri, satışın...
Yani müşteri esas sizi hem normal fiziksel dünyada görmek istiyor hem sizi online, yani online'de mesela şöyle vardı ya, mesela eskiden şu vardı.
Evet.
Yani reklamı yapılmayan ürünü alma konusunda tüketici tereddütte duyulurdu. Şimdi bence aynısı online için geçerli.
Evet.
Yani online'da göremiyor sizi markanızı.
Çok güzel.
Kişinin de bir güven eksikliği oluyor.
Çok güzel. Çok güzel. O halde ne çıktı karşımıza? Omnichannel dediğimiz, hani belki zamanımız olursa girmek isterim. Birkaç yeni kavramı dinleyicilerle buluşturmak isterim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Onlardan bir tanesi Omnichannel dediğimiz kavram. Yani offline ile online satış kanallarının geçişkenliğini ifade eder. Yani bu geçişkenlik müşteriyi yormamalı, müşteriyi süreçten kopartmamalı, müşteriyi satış yolunda hızlandırmalı, isteklendirmeli, satışa yönlendirmeli.
Evet, evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Yani satışın gerçekleştiği dördüncü aşama dediğimiz eylem aşamasına müşteriyi taşımalı.
Doğru.
Şimdi birçok şirkete tabii her zaman, her zaman.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir araya gireceğim yine. Araya gireceğim. Şimdi mesela ben kendi işime ne yapıyorum? Şimdi ben Infonet'in genel müdürlüğünü yapıyorum.
Evet.
Burada yaptığımız şey şu. Biz teknoloji sattığımız için biz o istek yaratmaya, çekiciliği nasıl yapıyoruz? Bir kere bedava eğitimler veriyoruz. Yani o konuda potansiyel müşterilerin farkındalığını arttırmak için ücretsiz önemli insanlara eğitimler ver diyoruz. Kişi o konuda bir kere bilgisi, seviyesi artsın. İki, ne yapıyoruz? O yeni teknolojileri anlatıyoruz. Yani daha önce Türkiye'ye girmemiş ama ileride satmayı düşündüğümüz insanlara vizyon veriyoruz. Yani esasında burada eğitim önemli. Bir de daha önce insanların bilmediği vizyonu ufak ufak ekmek gerekiyor. Bununla ilgili işte bir sürü e-posta ile yapıyoruz bunu. Webinarlar yapıyoruz, seminerler veriyoruz. Yani bir şekilde insanların ilgisini bilgi vererek, eğiterek yapıyoruz. Yani esasında biz müşteriyi bir anda da dönüştürüyoruz. Yani adamın bilgi seviyesi arttıraraktan müşteriyi kendi seviyeme çekiyorum.
Harika.
Çünkü adam o seviyede değilse benim ürünümü anlamadığı için almayacaktır. Ben bu seviyeyi yükselterekten adamın vizyonunu aynı seviyeye getiriyorum ben.
Aslında ne yapıyorsunuz? Çok güzel gidiyoruz. Biraz önce konuştuğumuz farklı bir tarz üslupla içerik üretip içeriklerinizi pratikel olarak müşterilerinizle buluşturuyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru.
Yani içerik üretiyorsun. Mesela şu an bizim yaptığımız da bir içerik üretmek.
Tabii bir satış yani. Bir tarafta satış.
Sizin, evet, içerik üretiyoruz.
<laughs> Doğru.
Yani bunu yapıyoruz.
Yani online satış satıyor. Online satış konseptini firmalara satıyoruz şu anda.
Evet, çok güzel. Şimdi ne yaptık? Üçüncü aşamaya geldik. Sanırım dinleyiciler açısından da kopmamaları için tekrarlıyorum hani belli aralıklarla.
Evet. İyi olur, iyi olur, iyi olur. Bence de.
Birinci aşama farkındalık oluşturduk, ne olduğunu anlattık.
Tamam.
İkinci aşama çekicilik, üçüncü aşama sorma aşaması. Sorma aşamasında offline ve online kanallar önemlidir dedik.
Tamam.
Offline kanal fiziki kanallar, online kanallar sanal kanallar.
Türkiye'de birçok şirket online kanalda sıfır, satış da burada kopuyor. Yani satış 4.0'da satış Türk şirketlerinde 3. aşamada kopar. Eğer başlamışsa 3. aşamada kopar. Eğer söylediğimiz gibi bir yapılanma yoksa.
Evet.
Şimdi geldik 4. aşamaya.
Evet.
4. aşama en önemli aşama. Çünkü satışın gerçekleştiği aşama.
Evet.
4. aşama satış 4.0'da eylem aşaması. Yani netendaş müşterinin artık farkındalık neticesinde çekicilik oluşturulmuş ve sormuş, soruşturmuş, tatmin olmuş, karar vermiş, ben bu ürünü alacağım demiş.
Evet. Evet.
Ben bu ürünü alacağım dediği an artık eylem aşamasına geçiyor.
Yani müşteri karar vermiş o.
Ve bu eylem karar vermiş.
Müşteri kararını verdi. Evet. Şimdi eyleme geçiyor.
Evet.
Evet.
Eyleme geçiyor. Peki bir önceki aşamada hasbelkader geçmişse dördüncü aşamaya, peki müşteri karar verdiyse online'dan bu işi bitirmeye, ama firmanın online'da oluşumu bu işi bitirmeye müsait değilse müşteri bay bay.
Gidiyor. Aynen. Çok doğru. Aynen.
Bitti.
Müşteri almak istiyor bunu.
Bitti.
Tabii bu tabii ki burada orada size orada soracağım mesela tabii burada mesela ne bileyim ben birçok şeyi gözlük alırsınız, lamba alırsınız, bilgisayar alırsınız, kitap alırsınız.
Ama o müşteri tabii.
Ya bunu alacağın şey var, alamayacağın şey var. Tabii yani bütün ürünleri de alamıyoruz tabii internetten. Yani bir noktaya kadar alabiliyoruz. İşte bu belki burada hangi sektörler, ben size şimdi bölmeyeyim ben konuşmanızı.
Evet.
Hangi sektörleri biz daha çok tavsiye ediyoruz bu 4.0'a yatırım yapma konusunda? Onu ikinci kısımda konuşalım.